Bir tane kadın, yanında da başörtülü bir kadın. Ben kadını dinledikten sonra, kadını tanımıyorum, 2 üniversite bitirdiğini söylüyor. Ama karşısındaki rezil olunca sözünü dinletemiyor. Bakın neler soruyor, nasıl bir röportaj yapıyor ve ne cevap alıyor.
Diyorsunuz, hakim misiniz, savcı mısınız? Onlar bile bu kadar emin değilken, hala duruşmalar yapılıyorken, ortada iddianame bile yokken, iddianamenin ne olduğunu biliyor muyuz?
Çok mu cahil görünüyorum oradan bakıldığında?
Biliyor muyuz? İddianamenin ne olduğunu biliyor muyuz?
Ben de sizi son derece taraflı ve at gözlüğüyle bakan biri olarak
Bakın iddianame ortada olmadan diyorsunuz ki bana, bakın o kadar büyük bir hak yiyorsunuz ki şu an Müslümanım diyorsunuz.
İddianame olmadan gereksiz yere mi tutuluyorlar yani orada keyfe keder canımız yani o zaman bu orman kanunun işlediği bir Türkiye'de mi yaşıyoruz?
Ortada bir iddianame bile yokken diyorsun evet, evet. Evet. Tam da bundan bahsediyoruz.
Ha, siz taraflı olduğunuz için öyle bakıyorsunuz.
Umarım az önce bahsettiğiniz at gözlüklerinizi bir an olsun siz çıkarırsınız.
Canım benim. Sağcıyım, ne solcuyum, ne Tayyipçiyim, ne de diğer taraftanım.
Yok, sizin ne olduğunuzu ben şu an çok net görebiliyorum.
Ben adalet neyim? Ben adaletle bakıyorum.
Siz ortada bir iddianame yokken bile, bak bu tartışmayı uzatıyorum ama neden biliyor musunuz?
Hanımefendi, bence uzatmayın.
Belki bir şeyler yanar yani burada.
Ben de yanan yandı. O yanan sizde yanmalı.
Belki dersiniz ki ben bir araştırayım ya. Hani bir okuyayım dersiniz.
Hani iki üniversite mezunu biri. Sosyoloji okudum, iş yönetimi okudum. Karşınızda hep siz bizim gibileri cahil gördünüz.
Ben sizin bakın kılığınızdan ötürü değil.
Hazmedemiyorsunuz.
Ben kılığınızdan ötürü eğer size tavırlı olsaydım bu mikrofonu zaten size uzatmazdım.
Cahil bakın, cahil dedi. Canım sen.
Şimdi ben
Ne yapıyor? Kadın dövecek mi? Ne yapacak ya?
<laughs>
Mikrofonu falan vuracak bir süre sonra. Uğur Dündar yapmıştı ya, gidip mikrofon vurmuştu şeyin kafasına.
bu hakarete girmeye nasıl bir cümle kurulabilir burada?
Ya kurulur işte, tamam, çok sen hafiften al, boş ver. O hanımefendi zaten ağzının payını vermiş bunu ya.
Ya böyle bir aşağı.
Baş edememiş, diş geçirememiş.
Ya hayır, bir de şeye zaten niyet belli yani.
Ama çok örnekleri çoğaldı bunlar.
Niyet belli. Kamerayı konuşuyor. Kadınla konuşmuyor.
Tabii taciz edecek, taciz edecek, ezecek.
Tabii. Orada bir şey çıkarmak istiyor.
Ama o tahsiliyle öbürünün cebinden çıkarır. <laughs> Fark ettin değil mi onu yani?
Ha. Yani böyle olunca da
Kurduğu cümlelerle, tahsiliyle çok o. Ya bu sokak röportajı işinin cacığı çıktı. RTÜK Başkanı da bir açıklama yapmış.
zaten RTÜK Başkanı yapmış Ebubekir Bey bir açıklama yapmış. Sokak röportajı adı altında yapılan içeriklerin toplumda ayrışmaya, manipülasyona ve yanlış bilgilendirmeye yol açtığını belirtmiş ve bu tür yayınların takipçisi olacakmış Ebubekir Şahin.